Malum olduğu üzere 44 gün devam eden savaşın akabinde 20 Eylül 2020'lerde Karabağ Savaşı kazanmış durmaktadır. Bir zafer olarak bunu adediyoruz. İnşallah bir daha tekrar etmeyiz, tezekkür etmeyiz. Özellikle Zengezur Koridoru malum Ordubad ile Şuşa arasında olan bir koridor, 40 kilometre civarında bir uzunluğa sahip olup sağında İran, solunda Ermenistan olduğu bir koridor. Bu koridorun açılması hasreten Bakü üzerinden, Hazar üzerinden Çin'e uzanan bir İpek yolunun açılması vesile olacaktır. Bu açıdan çok önemli kılıyoruz bunu. Bu çalıştayımızın mihmandarları SERKA Ajansımız, malum olduğu üzere yörede olan bir ajansımız ve üniversitemiz olarak düzenlenmiş bulunmaktayız. Bugün ciddi manada çalıştay yapılacak ve 2 gün devam edecek çalıştayımız akabinde Nahçıvan'a gidilecektir. Hatta koridoru bizatihi gözetleme şansına sahip olabileceğiz. Ciddi manada bir misafir portföyümüz var. Özellikle büyükelçilerimiz, Bakü Büyükelçimiz, Ankara'daki Bakü Büyükelçimiz, SERKA Genel Müdürü, Ajans Genel Müdürümüz, Sayın Valimiz ve çok müşteşikler söz konusu. Aynı zamanda yörenin valileri de katılacak, üniversite rektörleri katılacak, Nahçıvan'daki Devlet Üniversitesi, Özel Üniversite rektörleri katılacak. Yani çok muazzam bir çalışma olacağını inanıyoruz.
Teşekkür ediyorum ben hem Iğdır Üniversitemize hem Serhat Kalkınma Ajansımıza teşekkür ediyorum bu organizasyon, bu faaliyet için. Malumlarınız kalkınma ajansları bölgesel düzeyde çalışan yapılar ve Sanayi Teknoloji Bakanlığımız koordinasyonunda 26 kalkınma ajansımız ve 4 bölge kalkınma idaremiz bölgesel anlamda faaliyetlerini yürütmekte. Ancak öyle hususlar var ki yereli aşmakta, bölge yerelden ulusala, hatta ulusaldan küresele uzanan hususlar içermekte. Bu Zengezur Koridoru çalışması da bu anlamda bizim Serhat Kalkınma Ajansımız ve gerideki diğer kalkınma ajanslarımız açısından sınırın öte yakası anlamında da önemli potansiyeller, fırsatlar, imkanlar ifade etmekte. Bu anlamda biz buna bir nebze olsun yerelden ulusala, ulusaldan küresele söyleminin gereğince bir farkındalık getirmesi yapmak istedik. Bölgesel düzeyde muhakkak bunun rol ve sorumlulukları bizim üzerimizde ajanslar özelinde ama ulusal ve uluslararası anlamda da hem Azerbaycan kardeş ülke Azerbaycan tarafı ve hem de ulusal kurumlarımız anlamında Dışişlerimiz, Ekonomi Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız, Büyükelçiliklerimizin nezdinde bu çalışmalar zaten halihazırda devam ediyor. Ben bunu biliyorum. Biz de yerel düzeyinde bu mottonun da yerelden ulusala, küresele mottosunun da gereği olarak katkı vermeye gayret ediyoruz. Burası da doğru yer, Serhat ili ve sınır ilimiz. Biliyorsunuz direkt buradan geçişler yapılıyor. Bu anlamda inşallah 2 gün sürecek ve bir ayağında Nahçıvan'ın ziyaretinin de planlandığı programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bizim niyetimiz hayır. İnşallah karşılıklı bu bağlantının sağlanarak hem ekonomik hem ticari hem sosyal kültürel anlamda zaten kardeş toplumlar, akraba toplumlar tüm bölgeye o coğrafya başta olmak üzere faydalı, yararlı bir çalışma başlangıcı ve süreci getirmesini diliyorum. Tekrardan Iğdır Üniversitemize, Serhat Kalkınma Ajansı'na emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu çalıştay gerçekten önemli. Bölgesel işbirliği, kardeş ülke Azerbaycan, Nahçıvan'la ilişkilerimizde son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu çalıştayın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz 44 günlük vatan muhaberesinden sonra imzalanan anlaşmanın 9. maddesi gereği zaten bu koridorun açılması öngörülmüştü. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev tarafından imzalanmış Şuşa Beyannamesi'nde de bu konuya atıf yapılmıştı. Zengezur Koridoru sadece bölgesel değil, Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan bir kapısı olmayı hüviyetini taşıyor. Ben bu anlamda bu konuyu çok önemsiyorum. Ülkemiz için, bölgemiz için hayırlı güzel neticeler, hayırlı çıktılara vesile olacağını düşünüyorum.
Ben eminim ki çalıştaya katılacak olan bizim önemli hocalarımız vardı. Onlar Zengezur Koridoru'nun ekonomik açıdan ne kadar değerli olduğunu, ne kadar verimli olacağını söyleyecekler. Ama şunu söyleyeyim, Demir Perde döneminde, Sovyetler Birliği döneminde Zengezur Koridoru zaten mevcuttu ve istifade halindaydı. Fakat Azerbaycan torpaqlarını Ermənistan işğal etdikdən sonra Zengezur Koridoru kapandı. Ve o dönem Sovyetler Birliği'nin dağıldığı dönem ki bizim yurt dışına açılma, kapıların açılması məsələsi gündəmə gəldi ki, koridor çalışmaz durumda oldu. Ve koridoru tekrar çalıştırıp ve bu sefer dünya çapında bir ekonomik gelişmeye oradan nail olabiliriz. Belə ki, Asiyadan, Afrikadan gələn tranzitlərin çoxunu bu bölgədən keçirdərək Avropa ilə Amerikanı birləşdirmə şansımız vardı. Çünki bilirsiniz ki, Türkiyənin də dəmir yolları şu anda çox ciddi anlamda gəlişir və bu gəlişim Zengezur Koridoru ilə də çox ciddi anlamda bir güc kazanmış olacaktır. Bu baxımdan ekonomik olaraq həm ölkələrimizin, həm də bölgələrimizin gəlişiminə Zengezur Koridoru öz əhəmiyyətli dərəcədə önəmini təsbit etmiş olacaqdır. Bu baxımdan bugünkü çalıştayın o detayları ortaya qoyması gələcəkdə iş adamlarının, bəlkə bürokratların da işinə olumlu açıdan bir dəyər katmış olacaktır və hesab eləyirəm ki, bu Zengezur koridorunun açılması sadəcə Türkiyə və Azərbaycanın deyil, hətta torpaqlarımızı işğal etmiş ermənilərin belə işinə yarayacaktır. Çünki onlar da bundan faydalanmış olacaqlar. Önəmli olan bunu anlamaları və buna doğru gəlmələridir.
Şimdi öncelikle bu organizasyon için emek harcayan herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Çok kritik öneme sahip bir konu bu. Yani aslında Azerbaycan'la Türkiye'nin irtibatı koptuğunda sanki Türk dünyasıyla Türkiye arasında bir hançer, kalbine bir hançer sokulmuş gibiydi. Zengezur Koridoru'yla biz şimdi Azerbaycan'la komşu olacağız, öyle diyelim. Böyle bakınca dünyada da lojistik aslında hızlı olan, kolay olan yolları seçiyor. Ve biz Çin'i Avrupa'ya, Londra'ya bağlarken aslında Pekin'i en kısa, en hızlı yolu inşa etmek zorundayız. Şu anda Türk tırları ağırlıklı olarak Orta Asya'ya giderken işte Gürcistan üzerinden uzun bir koridoru kat ettikten sonra Azerbaycan'a ulaşıyor. Zengezur Koridoru bu yolu kısaltıyor doğal olarak. Ve biz yine tarihi İpek Yolu aslında bu bölgenin kalkınmasının temel gücüymüş vakti zamanında. Ümit Burnu keşfedildiğinde, Afrika'nın güneyinden denizden Avrupa'ya gitmeye başladıklarında, Süveyş Kanalı yapıldığında artık ondan sonra Osmanlı topraklarının transit önemi gitgide kaybolmuştu. Şimdi o rol tekrar geriye dönüyor. Çin'den artık araçlar yola çıkacak, trenler yola çıkıyor ve geliyor Kars, Iğdır üzerinden Londra'ya gidiyor. Zengezur Koridoru ile özellikle karayolu bağlantısı çok kritik öneme sahip bence. Bizim sektörümüz ki ben UND Başkan Yardımcısıyım, bizim sektörümüz bu olumlu gelişmeyi bekliyor. Bunun için yalnız koridorların işlemesi, mevzuatların kolaylaştırılması, masrafların azaltılmasına bağlı. Özellikle biz şu anda mesela Nahçıvan'da bir takım ücretler, harçlar vesaire ödüyoruz. Devamında İran'a gidiyorsak İran'da. Bizim sevincimiz Gürcistan'ın aradan çıkması, Türkiye'nin doğrudan Nahçıvan üzerinden Azerbaycan'a bağlanması. Ancak Nahçıvan'da ayrı muamele, devamında nasıl bir uygulama olacak, Ermenistan'da bir başka muameleyle karşılaşacak mıyız? Sonra Ermenistan, sonra Azerbaycan'a ulaşacağız. Bu bizim için kritik. Dolayısıyla bu altyapıyı düşünenler bunun üst yapısını da iyileştirirlerse aslında bence Orta Asya'ya ulaşmak için şu anda Sarp Kapı'da 10 kilometreye yakın kuyruk var Artvin'de Gürcistan'a girmek için. Bu trafiğin yarısı en azından bu güzergaha dönecektir. Ben emek verenlere, Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Şöyle ifade edebilirim. Biliyorsunuz İkinci Karabağ Savaşı ile birlikte Zengezur Koridoru'nun hayata geçmesi gibi bir ihtimal belirdi ve bu Türkiye için, Azerbaycan için çok önemli bir proje. Tarihi atayurdumuz olan Türklerin, Azerbaycan Türklerinin yaşadığı Zengezur Koridoru, Zengezur bölgesi bu vesileyle bu Anadolu'yu ve Kafkasya'yı akabinde Orta Asya'yı birbirine birleştirecek. Aynı zamanda bize ekonomik manada, siyasi, jeopolitik anlamda ekstra bir güç katacak. Tabii biz bir organizasyonu Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü, Serhat Kalkınma Ajansımız ve üniversitemiz işbirliğiyle yürütüyoruz. İnşallah bu bir çalışma bölgede bu koridorun açılmasına bir etki yapacak, bu koridorla ilgili planlamalara bir yön gösterici bir etkisi olacak ve böylelikle de inşallah daha etkili, daha faydalı bir iş ortaya koymuş olacağız.
Bu koridor, Zengezur koridorunun açılması gündeme gelince Iğdır'ın önemi bir başka ön plana çıktı, arttı. Şöyle ki biz artık bu bölgeden yapacağımız ihracatı, lojistik faaliyetlerimizin direktmen Azerbaycan üzerinden yapacağız. Bu da Iğdır'ı önemli kılıyor. Hem yatırım amacı olsun, hem lojistik amacı olsun, hem bölgesel, kültürel, sosyal, ekonomik boyut olsun Iğdır'ı daha bir önem kazandı. Bu bağlamda biz çalışma yapıyoruz. Zaten üniversiteyle, Kalkınma Ajansı'yla birlikte bu işi koordineli yürütmeye çalışıyoruz. Bu koridorun açılmasıyla Iğdır ayrı bir önem kazanacak. Bizim 136 milyon dolara olan Iğdırlı ihracatçılarımızın ihracat rakamı daha artacak. Buradaki 70'e yakın lojistik firmamız var, C2 firmamız. Bunlar bir o kadar önemi artacak ve ihracatta öncelikli olacak. Akabinde biz her zaman söylüyoruz, Türkiye genelinde 18 bölgeden bir tanesi biziz. Tır karnesi tedariki yapıyoruz, veriyoruz. Bu Türkiye genelinde de 3. sıradayız. Yani biz tedarik noktasında, tır karnesi satışında Türkiye genelinde Hatay ve Mersin'den sonra üçüncüyüz. Hem ihracatımızın artması, hem bölgedeki ihracatçımızın fazlalaşması, hem ülkemize hem bölgemize büyük katkı sağlayacak bu koridor. İnşallah zaten yapımı devam ediyor. Bir de tren hattımız var. Bu tren hattımız da zaten daha önceden de bu programdaydı. İstanbul-Karaçi tren hattı. Bunun da hayata geçmesiyle inşallah bu bölge ayrı bir önem kazanacak. Şimdiye kadar bu bölgenin Doğuda yaşamış olmanın vermiş olduğu dezavantajları avantaja çevireceğiz diye bir sloganımız var. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Bu bölge daha iyi kalkınacak. Iğdır için, bölge için daha güzelini bekliyoruz inşallah.
Burada bulunmaktan çok mutlu oldum açıkça söylemek gerekirse. Ramazan ayı içinde Azerbaycan'da da bu bir hafta bulunma şansım oldu. Ve hep Zengezur Koridoru konuşulmuştu. Bölgeye getireceği imkanlar neler sunabilir falan biliyorsunuz. Bunun şöyle bir sıkıntı vardı aslında. Bu birinci Karabağ Savaşı'nda bir anlamda Azerbaycan topraklarının %20'si işgal edilince bura kilitlendi. Yani devletler arasındaki ilişkiler olumsuz anlamda kilitlendi. Bunun açılması gerekiyordu. İkinci Karabağ Savaşı bunu açtı. Şimdi Zengezur Koridoru buna şu imkanı sunacak. Devletler arasındaki bu kilitlenen ilişkinin önünü açmış olacak. Eğer bu imkan ortaya çıktığı zaman bölgesel anlamda hem devletlerin ikili ilişkileri hem de bölgesel anlamda bir barış ortamı oluşacak ve bunun bu barışı gösteren en önemli zincir, en önemli halka da Zengezur Koridoru olacak. İnşallah gerçekleşir diye düşünüyorum. Çabamız da bu yönde. İlk defa da böyle bir toplantı düzenleniyor. Onu da söyleyelim Zengezur konusunda. İşte ilgili şeylerden gelenler var. Azerbaycan, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, işte Türkiye, üniversite, STK'lar, iş dünyasının önemli temsilcileri. Şimdi ilgili kurum ve kuruluşların ve kişilerin olduğu bir toplantı olmak benim açımdan da çok mutlu oldu. Biz de burada bir konuşma yapacağız. İnşallah çok uzamadan kısa zaman içinde Zengezur Koridoru bölge barışına hizmet etmeye devam eder diyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çox sağ olun. Öncə mən bütün çalışdayın işinə uğurlar arzulayıram. Bu gün bütün sahələrdə Azərbaycan-Türkiyə əməkdaşlığı ən yüksək inkişaf səviyyəsindədir. Biz bundan qürur duyuruq, sevinirik. O cümlədən universitetlər arası ilişkilərimiz öncədən olduğu kimi bu gün də hızla daha yüksək inkişaf səviyyəsinə qalxır. Və bu gün biz çox məmnunuq ki, bizim qardaş ölkəmizdə bizim əsas əlaqə yaratdığımız universitetlərimizdən olan Iğdır Universitetində belə bir önəmli bir mövzuda çalıştaya qatılırıq və bu mövzunun önəmi sadəcə Azərbaycanla məhdudlaşmır. Zəngəzur koridoru bütün türk dünyası üçün, eyni zamanda Avrasiya nəqliyyat dəhlizi üçün çox önəmli bir projedir. Zəngəzur bizim tarixi zəfərimizin mühüm iqtisadi, siyasi uğurlu davamı kimi çox mühüm əhəmiyyətə malikdir. Məlum olduğu kimi Azərbaycan xalqı 30 ildən sonra özünün tarixi qələbəsini əldə eləyib. Azərbaycan liderinin cəsarəti, Azərbaycan liderinin qüdrəti, Azərbaycan dövlətinin iqtisadi imkanları, hərbi qüdrəti hesabına Azərbaycan öz tarixi zəfərini bərpa eləyib və bu tarixi zəfər, tarixi qələbənin əldə olunmasında qardaş Türkiyədən aldığımız dəstək Azərbaycan xalqının Hər zamanki kimi böyük sevincinə səbəb olubdur və biz bu gün sevinirik ki, bu tarixi zəfərin əldə olunmasında Azərbaycan tarixi qələbənin əldə olunmasında Türkiyə hər an Azərbaycanın yanında olub və bu Zəngəzur koridorunun açılması projesində də həm Şuşa bəyannaməsində, həm ondan öncəki bəyannamələrdə Azərbaycan Türkiyə maraqlarına uyğun bəyannamədə maddələr öz əksini tapıb. Xüsusilə Türkiyə Cumhurbaşqanının Azərbaycan lideri ilə birlikdə Sayın Cumhurbaşqanlığının göstərdiyi şücaət və bu Zəngəzur koridorunun işə düşməsi ilə bağlı verdiyi əmək bizim üçün çox qiymətlidir və düşünürük ki, gələcəkdə bu koridor bütövlükdə Türk dünyasının həm geostrateji, həm politik açıdan, həm tarixi baxımdan Türk dünyasının mühüm qələbəsi olacaq və Zəngəzur koridorunun açılması Türk dünyasının ikinci zəfəri, ikinci qələbəsi kimi tarixə keçəcək.
Evet, çok önemli bir gün. Çünkü biz Kafkasya Çalışma Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak bu fikri ortaya attığımızda Sayın Rektörümüz Profesör Doktor İbrahim Hakkı, Mehmet Hakkı Alma Bey gerçekten heyecanla karşıladı. Bizi sonuna kadar destekleyeceklerini söylediler. Tabii SERKA bu fikrimize sıcak yaklaştığı için bu çalışmayı başlattık. Ve bu Zengezur koridorunun açılmasının hem ülkemiz açısından, hem Azerbaycan açısından, hem de Hazar ötesi toplumlar açısından, devletler açısından çok büyük katkısının yanında Ermenistan, Rusya, İran hinterlandında bulunan diğer devletleri çok yakından etkilemektedir. Çünkü 44 günlük savaş öncesinde 1920 yılından beri devam eden Azerbaycan'ın ikiye bölünmüşlük serüveni bir şekilde devam ediyordu. Fakat 44 günlük savaşla birlikte en azından Azerbaycan kaybetmiş olduğu toprakları ele geçirmenin vermiş olduğu bir avantajla, bir üstünlükle bu koridorun açılmasını talep etmeye başladı. Bu bölgesel kalkınma açısından çok önemli. Siyasi, sosyal, stratejik, turizm ve iktisadi alanda bölgenin gelişmesine, kalkınmasına ciddi manada katkıda bulunacaktır. Dolayısıyla bu koridorun açılması ile ilgili bu çalıştayı düzenlerken hedefimiz bu çalıştayla ortaya çıkabilecek olan fikirler, öneriler, beklentiler ve öngörüler bir portalda toplanıp gelecekle ilgili yapılacak olan çalışmalarda zemin teşkil etmesini hedefliyoruz. Ve bu çalıştayda inanıyorum ki bölgeyle alakalı önemli olan Zengezur Koridoru'nun ciddi manada belli bir hedefe odaklanmasında çok önemli fikirler çıkacaktır. Tabii bu koridorun açılması ile ilgili süreç biliyorsunuz siyasi bir süreçtir. Bugün olur, yarın olur, 3 yıl sonra olur, 1 yıl sonra olur bilemeyiz.